Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün iş hayatı ve spor birlikte nasıl yürür onu anlatacağım. Daha doğrusu benim hayatımda ben nasıl yürütmeye çalışıyorum onu anlatacağım. Arkadaşlar, Kasım Aralık ayında hayatımda hiç yaşamadığım bir yoğunluğu yaşadım. Ne iş yapıyorsun derseniz ben reklam filmleri çekiyorum. Prodüksiyon firmam var. Yani bilenler biliyordur. Hakikaten böyle gecesi gündüzü olmayan bir iştir böyle. Çekim geldiği zaman ne gecen vardır ne gündüzün. Böyle gerekiyorsa birkaç gün uyumadan devam edersin. Arkadaşlar Kasım Aralık'ta gerçekten çok yoğundum. Ve Aralık'ta hiç antrenman yapamadım. Ve en sonunda da zaten iş temposunun yoğunluğundan dolayı immün sistemim düştü ve hasta oldum. Arkadaşlar bu yeni yıla başladığımızda kendi kendime bir söz verdim. Dedim ki kendime öyle ya da böyle bir zaman ayıracağım. Ömür geçiyor. Yani çalış çalış nereye kadar? Tamam yani para kazanmak lazım ama para her türlü kazanılır. Geçtiğimiz pazartesi böyle kendi kendime bir hırs yaptım ve acayip bir motivasyonla yeniden böyle sert antrenmanlara başladım. Böyle her yerim şu an o kadar ağrıyor ki anlatamam. Tabii böyle sert antrenmanlar yaparken bir takım şeylere işte ihtiyaç duyuyorum. Onları da birazdan anlatacağım size. Neler kullanıyorum, ne tip antrenman yapıyorum hepsini sıralayacağım. Arkadaşlar hedefim nedir benim? Benim hedefim eski formuma gelmek. Yani eski formum neydi? 82, boyum 1.81, 82 kilo ile 85 kilo arasında %10 ile %13 yağ oranı arasında bir form. Şu anda %17 yağ oranındayım, 93 kiloyum. Yani çok fazla su. Bence şu anda en yağlı halimdeyim. Zaten biraz kilo verdikten sonra, yani biraz böyle parçalanma, hatlar çıkmaya başladıktan sonra şey yaparım yani şu anki halimin fotoğrafını koyarım. Ama şu an koymuyorum. Önce bir şeyler olsun ondan sonra. Çok fazla hacim almak gibi bir derdim yok. Zaten çok kolay bir iş de değil hacim almak. Ama yani zaten şey de değil yani hacimsiz de değilim. Yani genelde böyle hep ağır siklet vücut geliştirmecilerin yanında dura dura böyle vitaminsiz gibi gözüküyorum ekranda ama vitaminsiz değilim. Yani mevcut olan bana yetiyor. Biraz daha hacim alıp üzerine ondan sonrasında böyle ufak ufak yağ oranımı düşürmeye çalışacağım. Yağ oranımı düşürürken tahminen 93 kilodan 85 kiloya ineceğim. Bu inme sırasında en çok olmasını istemediğim şeylerden bir tanesi çatlaklar, yırtıklar ve sarkıklar. Yani hacim alırken çatlak olacak diye hakikaten aklım çıkıyor. Çünkü bende hiç yok. Üzerimde hiç yok böyle herhangi bir çatlak falan. Çünkü hayatım boyunca hep dikkat ettim ben buna. Olmasın diye.
Nasıl dikkat ettin derseniz böyle artık kullanmadım. Envai çeşit krem denedim. Envai çeşit böyle işte her gün duştan sonra Baby Johnson, Baby Oil'larla esas böyle hacim alan bölgelerimi yağlıyordum, ediyordum falan. Ondan sonra ve de yurt dışından kolajen getirtiyordum. Kolajen gerçekten çok önemli. Bu cildin esnekliğiyle alakalı. Evet, her zaman gibi dağınık gidiyoruz gene konuda. Evet, neden hacim almak istemiyorum? Arkadaşlar şöyle bir şey var. %90 olarak hepimizde bir asimetri problemi var. Yani simetrik değiliz. İki tarafımız eşit değil. Şimdi simetrik değilken ve bunu biliyorken neden ben hani hacim alıp daha da, çünkü hacim aldıkça, büyüdükçe o simetri daha da bozulacak ve daha da göze batacak. Bozuk olan taraflar, küçük olan taraf, bir taraf küçük, bir taraf büyük. Yani sizin elinizde değil. Doğada hiçbir şey simetrik değildir esasında. Bakın altın ölçü diye bir şey vardır. Yanlış mı söylüyorum bilmiyorum ama yani işte başında altın var. Bu altın ölçü denilen şey simetrik olandır. Simetrik olan şeydir. Yani çok binde biri bulunur. Zaten bu kadar simetrik olan insanlar eğer vücut geliştirmeyle falan uğraşıyorlarsa genelde çok iyi yerlere geliyorlar vücut geliştirmede de. Bir de benim geçirdiğim kazalardan dolayı hani benim asimetri problemim çok fazla. Mesela bir trapezim küçük, bir trapezim büyük. Çünkü trapezimde dikiş izleri var. Trapezim dikili. İki omuzumun biri ameliyatlı, diğeri sakatlandı zaten. Birçok videoda da hani belirttim. Bir kere evvelden ameliyat olan omuzumla sakatlanan omuzum arasında inanılmaz bir fark var. Bu sakatlanan omuzum daha küçük kaldı. Diğeri daha büyük ve daha şekilli duruyor. Bir kere yani o aradaki simetriyi toparlamam lazım önce. Bir nebze de olsa tamamen toparlanması imkansız. Çünkü birçok yere yansıyor sakatlık geçirdikten sonra. Mesela en basiti pektoralin şekli değişti. Çünkü arada atrofi olmuştu mesela. O atrofi kas çöküklüğü sonuçta kas kaybı denmiyor ona da doku çöküklüğü. Atrofi olmuştu. Yani böyle ameliyat geçiren birçok hastada oluyor bu. Ya o atrofiyi hallettim. Hem önde atrofi vardı hem arkada atrofi vardı sakatlandıktan sonra. Bunu hallettim fakat omuz küçük kaldı. Ya bu problemleri önce halledeceğim. Bu problemleri hallettikten sonra arkadaşlar bir kere hani beslenme konusu kesinlikle çok aşırı lezzetsiz şeyleri yemeye artık karşıyım. Çünkü 7 yaşımdan 35 yaşıma kadar böyle beslendim. Gerçekten yani artık yemek istemiyorum. Biraz daha lezzetli olsun istiyorum. Mesela yıllarca yulafla omlet yedim. İçine hiçbir şey koymadım. Artık beyaz peynir falan koyuyorum. Biraz daha lezzetli oluyor.
Yani ağzımın tadını bozmak istemiyorum. Ömür geldi geçiyor. Hani böyle lezzetsiz lezzetsiz olmasın. Çok az da olsa lezzet olsun. Böyle hani demiyorum ki şey olsun, obez yiyeceği olsun, böyle baklavalar, börekler falan değil yani. Sonuçta ben lezzetsiz şeylere alışkınım. Böyle tatsız tuzsuz şeylere. Hani ama bir nebze de olsa lezzetlenirse hakikaten böyle yüzüm güler, tebessüm ederim. Kullanmak istediğim şeyler şuraya dizdim şöyle. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar ZMA alacaktım. Yani ZMA esasında Hardline'ım var. Evet, mutlaka alın arkadaşlar ZMA. Magnezyum, çinko çok önemli. Bende yok şu anda, almadım, alamadım bir türlü. Neden alamadım bilmiyorum. Evde şey var, C vitamini Redoxon var, bu eczanelerde satılan. Hani ben şöyle göstereyim, görüyor musunuz bilmiyorum. Bunun içinde çinko var, D vitamini var, C vitamini var. Ondan sonra bir süre bundan kullanacağım. Çok iyi geliyor bana. Yani bu kasların hakikaten hem stresini alıyor, hem rahatlatıyor, hem gece rahat uyku uyuyorum. Tabii eğer sabah içersem, eğer gün ortasında içersem vitamini, yani gece benim zaten uykularım problemli, hepten kaçıyor. Ama sabah içersem gerçekten rahatlıyor vücudum ve yani gece de bir nebze de olsa daha rahat uyuyorum. Ya BCA benim elimde Olimpim var. Neden Olimpim var? Hediye gelmişti. Birisi hediye getirmişti bana ve elimde Olimpik kaldı. Şöyle göstereyim. Hani çok fazla takılmıyorum ne olduğuna. Sonuçta elimde bu var. Bunu içeceğim. Arkadaşlar ben ağır antrenmandan veya ağır kardiyodan böyle hakikaten çok yıprandığımı hissettiğim zamanlarda mutlaka glutamin içiyorum. Ya birçok kişi birçok farklı şey söylüyor. Fakat ben bana iyi geldiğini düşünüyorum. Gerçekten iyi geldiğini. Hani ben bir yıldır iki yıldır da uğraşmadığım için bu şeyle. Yani millet suplementin S'sini bilmezken gerçekten glutamin peşinde koşturuyorduk. Yani bu glutaminde mesela ne alabilirsiniz? Hangi markanın alabilirsiniz? Arkadaşlar Glutapure bir patent. Bu Glutapure patentini Hardline kullanıyor. Bir marka daha kullanıyor. Hangisi bilmiyorum. Ondan sonra yani bu Glutapure patenti sağlam. Bu Glutapure mutlaka alın derim. Yani böyle şey, kendinizi halsiz hissediyorsanız, antrenmandan sonra çok yıpranmış hissediyorsanız veya bir gün sonra tekrardan ağır antrenman yapacaksanız gerçekten BCA'nın yanında akşam yatmadan evvel kullanın. Ya bana iyi geliyor. Bakın ben bilimsel şeylere çok fazla takılmıyorum. Bana iyi geliyor mu gelmiyor mu? Ben ona bakıyorum. Bana iyi geliyor. Ben glutaminsiz gerçekten antrenman yapamam. Arkadaşlar bir taraftan anlattım ya böyle şeyle alakalı, yani en korktuğum şey çatlaklar, işte cilt yırtıkları. Ya malum yaş da 41 ya, eskisi kadar artık esnek değil cildim ve şimdi 8 kilo vereceğim ve çok hızlı vereceğim bu 8 kiloyu. O verdiğim zaman herhangi bir yırtık olsun istemiyorum. Bir taraftan da yani iyi antrenman yapıyorum ama çok uzun zamandır böyle çok ağır antrenman yapmıyorum. Ağır antrenman yaptığımda ne kadar hacimleneceğim bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi hep böyle kondisyon antrenmanı tarzında antrenmanlar yapıyordum. Onlar hiçbir zaman büyütmüyordu.
Şimdi bir yani nasıl olsa kilo verince küçüleceğim diye bir yükleneceğim, bakalım ne olacak. Ve bu arada gerçekten ya herhangi bir cildimde bir şey olsun istemiyorum. Arkadaşlar bunun için şöyle göstereyim. Sporla alakalı iki tane şeysi var, türü var bu ürünün. Bir tanesi spor yapanlar için yapmışlar. İçinde ekstradan vitamin, mineral falan var. Kolajen peptit diye geçiyor. 10 gram var her porsiyonda. Diğeri de şöyle koyayım şuraya. Diğeri de sadece ciltle alakalı 3 gram kolajen peptit var içinde. Ya bir de şöyle bir şey var. Ben işte 8-9 gündür falan kullanıyorum bunu. Yani antrenmana başlamadan evvel ben bunları kullanmaya başladım. Ondan sonra antrenmana başladım. Ya sonuçta her zaman antrenman, yani yıllardır hep aynı antrenmanı yapıyorum. Beslenmem aynı. Yani hayatımda değişen bir şey yok. Tek değişen parametre hakikaten buydu. Ya böyle şey, bu hacim konusunda ilk defa hakikaten çekindim. Acaba böyle kas, bir doku yırtığım olur mu diye. Çünkü gerçekten çok inanılmaz hacim almaya başladım. Belki çok isteyerek antrenman yapıyorum. Belki acayip motiveyim. Hani beynin yaptığı bir şey bu. Yani bilmiyorum. Belki de bu kolajenle alakalı. Kolajen peptitle alakalı. İnanın daha çözemedim. Bilimsel olarak araştırdım. 3 hafta sonra esasında şey oluyormuş. Tam olarak randıman veriyormuş. 3 hafta kullanıp arada böyle 1-2 hafta ara verip tekrardan kullanmaya devam etmek gerekiyormuş bunu. Arkadaşlar evet, neyi nereden aldım? Bunu burada şey söylemedim. Arkadaşlar Redoxon'u eczaneden aldım. Eczaneden alacaksınız. Redoxon köpüren işte C vitamini diyeceksiniz. Glutapure Hardline'dan aldım. Bu Olimp BCA'da işte internette böyle bu şeyleri satan mağazalarda var. Arkadaşlar bunda bu Reneva kolajen peptit. Arkadaşlar büyük Carrefour marketlerde ya da web sayfasından, firmanın web sayfasından bulabiliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim bir daha. Elim de acayip titriyor ha. Evet. Yani neyse, mevzuyu bağlayayım bir şekilde. Arkadaşlar böyle acayip tempolara girdiyseniz benim bu anlattığım gibi geçtiğimiz aylardaki gibi. Yani biz günde 18 saat çalıştığımı biliyorum o günlerde. Ya o zaman gerçekten yapacak bir şey yok. O zaman yani antrenman yapacağım diye kendinizi ekstra zorlamayın. Hafif bir yürüyüş yapın, atlatın. Çünkü bünyenizi çok zorluyorsunuz. Zaten doğru düzgün uyku yok, yemek yok, bir şey yok, sürekli ayakta. Ama normal böyle 8 saat, 10 saat falan çalışıyorsanız gerçekten bahanesi yok. Ya böyle işle spor her türlü birlikte yürür. Ama işte ben sporla evim çok uzakta, işte işim de çok uzakta, ne yapacağım? Ya arkadaşlar artık yani böyle bin bir türlü formül geliştirebilirsiniz. Yemeğinizi yanınızda taşıyın, yemek taşıyamıyor musunuz? Ya yumurta haşlayın, yumurtanızı yanınızda taşıyın. Ya bir büfeyle anlaşın. <clears throat> Ya yemeğinizi tost makinesinde 2 saniye ısıtsın ya. Alüminyum folyoya sarın o şeyinizi, tavuğunuzu, etinizi veya artık her ne yiyecekseniz. Alüminyum folyoyu tost makinesinin arasına atsın, 2 saniye bassın ya. Yani gerçekten çare tükenmiyor. İstedikten sonra yeter ki isteyin. Yeter ki isteyin. Evet arkadaşlar. Ya umarım işinize yarar. Ya önümüzdeki tarihlerde paylaşacağım. Şu kadar kilo verdim, bu hale geldim, yağ oranım bu kadar düştü. İşte şu kadar hacim aldım. İşte kollarım şu kadar santimdi, bu kadar santime çıktı falan diye. İleride paylaşırım. İleriki videolarda. Evet, umarım işinize yarar. Umarım benim gibi böyle işle alakalı yoğunluktan müzdarip olan insanlar izler bu videoyu veya çok yoğun ders çalışması gereken öğrenci kardeşlerim izler. Hani belki bir pay çıkartır, yardımcı olurum. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.